Hepinize selamlar. Bugünkü videonun burada sonuna geldik ve bugünkü videoda aşağıdan like atıp abone olsanız çok mutlu olurum ve oradaki zili de açarsanız çok mutlu olurum. Ve ben de daha sonradan video attığımda size bildirim gelir ve o zaman videoyu kapatıyorum. Hadi o zaman gününüz iyi geçsin, bayramınız kutlu olsun, bay bay. Şaka yapıyorum, daha yeni video başladı. Neyse o zaman video başlamadan önce hemen ismi Pera Ja olan kolonyamızı dökelim. Tamam. İsmini döktüm. Şimdi elimizi Tamam, elimi de okeyledim. Şimdi bugünkü konumuz ilk olarak bayramınız kutlu olsun. Bugünkü bayramımız ne? Sordum. Cevabı alayım. Tamam, bir de ben söyleyeyim. on dokuz Mayıs Atatürk'ü anma ve Gençlik Spor Bayramı. Evet, bizim bayramımız bu. Bir de bugünkü başka şurayı göstereyim size şöyle. Evet, beyaz arka plan yani. İşte bunu ilk videom, kullandığım ilk videom. Ee, sizce nasıl olmuş onu söyleyeyim. Bir de çekiliş konusu ne? Acaba o ne? Söylüyorum hemen. Çekiliş konusu Fortnite. Fortnite oynayanlar lütfen yorumlara, ama oynamayanlar yine de yazabilir. Ödül alır ama hiçbir şey yapmaz. Veya Fortnite oynayan bir arkadaşına hediye eder. Neyse o zaman bugünkü konumuz evet dediğim gibi Fortnite. Size bunu veriyorum. Beleş. Bu da beleş. Bu da beleş. Hepsini beleşe veriyorum. İstediğinizi alın. Onunla değil. İlk yorum atan bunları alır. Şaka yapıyorum. Tabii ki de öyle bir şey yok. Ee, bunlar sadece Fortnite. Benim aksiyon figürlerim şurada şu anda duruyor. Bak şurada şurada. Görmüyor musun? Bak şurada.
何？お前はもう死んでいる。
Bugünkü size vereceğim şey bu. Fortnite, ama siz bunu Etintrof diye okuyorsunuz. Çünkü bu ters. Ters. Bak burada da Lo Rista Avalatamlata öyle bir şey var. Ama bilmiyorum bunun ne olduğunu. Yani atlamaya hazır ol yazıyormuş. Bir de şimdi size Arapça göstereceğim. Şimdi bak burada Etintrof yazıyor ya. Al sana Arapça.
Say what?
Bu Arapça. Yani ben gelip bir arkadaşıma şöyle versem bunu Arapça istemez. Ama sonra çevirip arka kamerayı açarsam ister. Bu ne ya? Baya Fortnite Arapçaymış. Bir de ben zaten Arap Arap'ım, biliyorsunuzdur belki. Ah, Şaka yapıyorum. Hiçbir şey bilmem. Bu arada onları da salladım. Ben Türk'üm. Bu Amerikan olsaydı beğenirdiniz değil mi? Ama bu Türk. Ve bunlar da Türk kasları. Bak bu da Türk kasları. Bu da Türk beyni. Ve bunun içinde hep Türk olacak. Bu Türk olacak.
Shut the fuck up.
Evet işte gerçek Türk böyle olur. Tabi bayramını kutlayan da Türk olur. Neyse o zaman ben sizin bayramınızı kutluyorum. Ve şimdi ilk olarak şu kitabın içinde neler var size onu göstereyim. İlk olarak bunun içinde böyle yapıştırmalı yerler var. O yüzden bunu almak istemeyebilirsiniz ama siz her duruma karşı e, katılın, belki kazanırsınız. Şöyle şeyler var mesela burada bir fotoğraf var. Burada da bir fotoğraf var. İstiyorsanız bunları çıkarıp duvarınıza falan yapıştırabilirsiniz. Bir de burada değişik fotoğraflar da var. Mesela şöyle falan filan var. Bunları işte yapıştırabilirsiniz ama bunları üstüne ne yapıştıracağım diye sorarsanız Allah düşme. Heh, şöyle kartlarım var. Bu kartların üstünde de resimler var. Şimdi ben size onları göstereceğim. Bir tane adamımız var. Böyle yılbaşı eventiydi bu. Sonra e, burada da bir tane şey uçakla uçan bir tane abimiz var. Burada da bir tane savaş alanından, yani savaşırken kalan bir tane şey. Yani ben savaşmıyorum tabii, bu kart olarak öyle bir şey geldi. Kaç kişi kalmış? yetmiş iki kişi kalmış. Bir kili var. Heavy sniper'ı var. E, aa, ama bu bayağı eski ya. Bayağı eski çünkü şu anda oyunda olmayan silahlar var. Mesela burada double pump var. Yani double pump yapılabiliyor galiba burada. Çünkü double pump yapılan şu pump var. Yani tam olarak yani ben de çok eskiden oynamışım. Ben onuncu sezonda başladım. Keşke e, dokuzda başlasaydım. Çünkü dokuzda sevdiğim bir skin var. Evet işte bu böyle savaş yerinden kalan şöyle şeyler. Sonra bir tane Trogo'muz var. Sonra Drift'le yanındaki şu kız arabayı sürerken. Sonra Frozen Love Ranger, Love Ranger var. Love Ranger. Sonra başka bir tane de R P G ile duran Pink Panda'ya saldıran, yani Cuddle Team Leader'a saldıran bir tane adam var. Cuddle Team Leader'da büyük ihtimalle Ninja sallıyorum. Burada da futbol sahası var ama artık burası futbol sahası değil. Burada kocaman bir boşluk, içinde de çopa var. Burada da bir tane Six Strings var. Bu da bir tane kazma ama gitar. Burada da dans edenler var. Bunları sticker diye açıp kullanabilirsiniz. Zaten bunlar sticker, o yüzden yapıştırıyorsunuz. Ama bunları duvarınıza da yapıştırabilirsiniz. Ve şimdi sizin yoruma yazmanız gereken şeyi söyleyeceğim. Bir söylemeden önce son bir kere daha şunları göstereyim. Yani videonun sonunda söyleyeceğim. Şöyle göstereyim. Böyle kartlarımız. Hepsi size teslimatımızla gelecek. Burada da Fortnite. Bir de e, bir önceki hala kazanımımız Duhan, hala ona veremedim. Çünkü şu korona korona aşklı dünya durumu var.
İşte o yüzden ona veremiyorum. Ben yine de hediyesini en iyi şekilde tutuyorum. İnşallah bir gün alır benden. Ve bir önceki çekiliş videosunda söylediğim gibi yakın arkadaşım değilse veya görüştüğüm biri değilse veremem. O yüzden eğer öyle bir değilseniz çekilişe katılmayın. Kazanırsanız otomatik olarak sizi e, yapamam. Bir daha çekiliş yaparım. E, çünkü yani diyelim benim en iyi arkadaşım Eren. Ona gönderebilirim. Çünkü onunla hep görüşüyorum ve elden ele verebilirim. Tam olarak net. Duhan da benim bir önceki kazanan arkadaşım. Ona da verebilirim. Çünkü o da antrenmandan sonra başka yerlerden de arkadaşım. Fortnite'dan da oynuyoruz. İşte o yüzden ona verebilirim. Ama şimdi diyelim gitti Ahmet diye biri. Ben tanımıyorum. Tabii Ahmet diye bir arkadaşım var. Bu videoyu izliyorsa selam ona. Ee, şey tanımıyorum. Gitti kazandı. Ona elerim direkt. Çünkü neden? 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 Çünkü ben ona daha o kadar verecek kadar pro değilim. Daha postayla gönderemem. Elden ele verebilirim anca. Buluştuğumuz bir zaman. Ve yani şimdi şöyle diyeyim, videoya çıkmak istemeyen biri varsa, mesela arkadaşım Duhan istemiyorsa bilmiyorum. Yani onun yüzünü sansürleyebilirim ama ben olsam isterdim. Çünkü Mert A C ünlü bir YouTuber zaten. Yani öyle diyeyim yani. O yüzden bugünkü videonun da burada sonuna geldik ama size söylediğim gibi sonunda ne yazmanız gerektiğini söyleyeceğim. Yazmanız gereken hashtag yok değil mi? Burada hashtag sadece. Başka bir şey yok. Neden? Çünkü şimdi daha önceden bir önceki çekilişte video izlemeyip bana WhatsApp'tan yazanlar oldu. Bu sefer yorumdan yazıyorsunuz ve ben de sizi yorumdan alıyorum. WhatsApp'tan yazanları saymıyorum. Yorumu kapalı olanları da saymıyorum. Çok üzgünüm. WhatsApp'tan zaten o kadar çok gelmedi. Yani geldi. Annesi babası falan geldi. Onları aldım ama sonra zaten onlar kaybetti. Arkadaşım Duhan kazandı. Ee, sonra başka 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 ne diyelim? Neyse o zaman e, yapmanız gereken şey, tamam şimdi hashtag'i söylüyorum. Hashtag boş. Şaka yapıyorum, hashtag boş yazmayacaksın. Boş işte. Hashtag boş, burada bir şey yok. Evet, şimdi yapmanız gereken, ben en başta kolonya sürmüştüm ya. Onun ismi ne? Videoyu izlediniz mi? Onu kontrol ediyorum. Videoyu tam olarak izlediniz mi? Başlarda bir yerde böyle kolonyanın ismini söylüyordum. İzlediniz mi? Bir daha gidin izlediyseniz zaten. Zaten izlediyseniz hatırlamıyor olabilirsiniz. Ama o zaman gidin izleyin. Ve izlediğinizi kontrol ederim. <laughs> Yani bu kolonyanın ismi neydi? Hatırlayanlara e, yorumlar. Hatırlayanlar yorumlara veya izleyenler yorumlara. Hadi bakalım, sizi bekliyorum ve özellikle e, daha önceden izleyenleri bekliyorum. Bir de zaten bu full dolu bir kolonya. O yüzden istediğim kadar dökebilirim. İstiyorsanız ben sonra dökeyim. Tamam, ben şimdi diyorum ki, şimdi ben bu Az kalsın havada yakaladım son saniyede. Tam gidiyordu. Hii. Neyse, o zaman şimdi çok yine abartmadan, yine video birazcık birazcık uzadı gereğinden fazla. Son, son bir kere gösteriyorum bu ve kartlar. Arka plan nasıl olmuş onu da yorumlara ve en başta olan o E I E kolonyanın ismini yorumlara yazın. Ve o zaman bugünkü video burada sonuna geldik. Ve aşağıdan bana abone olsanız çok mutlu olurum. Yanında olan zili açarsanız benden daha sonra gelecek videoları e, bildirim olarak alabilirsiniz. Ve eğer şu like'ı atarsanız o zaman daha e, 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 ne diyecektim ya? Evet, aynen, şu like'ı atarsa atarsanız ben mutlu olurum. Ve hala bir önceki e, iki video önceki videoma e, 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 yani üç bilmiyorum ismini unuttum. Evet, yani deneme, yani kontrol videosunda, önemli videoda hala yirmi like gelmedi diye hatırlıyorum. Gelmedi, o yüzden ben de nasıl yaptığımı açıklamayacağım. Artık yirmi like gelse de açıklamayacağım. Çok özür dilerim. Ama ne yapalım yani, ne yapalım? Atsaydınız yirmi like bana. Neyse, o zaman bugünkü videonun da burada sonuna geldik. Ben bunu üçüncü kere mi söylüyorum? Kaç ya bu oluyor? Neyse, o zaman bir sonraki video... <gasps> Sonraki videoda görüşürüz. Bye bye. Ah, ah.